Bu hafta Türkiye Cumhuriyeti'nin 91. yılını kutladık. Ekim Ortak Payda raporumuz mecliste bir basın toplantısıyla açıklandı. Türkiye Küçük Millet Meclisleri Kasım toplantılarımız da başladı.
Yoğun ülke gündeminde ise Konya'daki maden faciası, siyasi cinayetler ve Kobani'ye destek öne çıkarken İstanbul Validebağ Korusu'nda yaşananlar hukukla, gösteri ve yürüyüş haklarıyla ilgisi açısından dikkat çekti.
Şimdi gelin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve Türkiye Küçük Millet Meclislerinde neler olmuş ona bakalım.
Bu hafta meclis oldukça sakindi. Gerek bütçe görüşmelerinin hazırlığı, gerekse 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla genel kurul ve komisyonlar toplanmadı. 3 Kasım Pazartesi gününden itibaren ise bütçe görüşmeleri başlıyor.
Türkiye Küçük Millet Meclisleri sivil toplum ile siyasetin sık sık, düzenli, aracısız, ön yargısız ve sansürsüz diyaloğunu amaçlayan, bağımsız, yansız ve özerk yapıda bir sivil toplum girişimi. Dileyen herkes tkmm.net internet sitesinden tüm çalışmalarımıza ulaşabilir.
Ekim'de Türkiye Küçük Millet Meclisleri'nde Orta Doğu'da değişen dengeleri ve Türkiye'nin dış politikasını konuştuk. İllerden gelen toplantı tutanaklarını mutfakta bir araya getirdik ve ortak paydalarını çıkarttık.
Ekim Ortak Payda raporunu bu sefer CHP Adana Milletvekili Faruk Loğoğlu'nun ev sahipliğinde mecliste bir basın açıklamasıyla kamuoyuyla paylaştık.
Ben bunu önemsiyorum. Şunun için önemli. Yani bir noktada eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi kaynaktan paketlenmiş bir su ise bu Türkiye Küçük Millet Meclisi kaynağın kendisi oluyor bir noktada. Benim görüşlerime tam uymayan fikirler de duydum bu toplantıda. Bu toplantılarda geniş bir görüş yelpazesi var.
Türkiye Küçük Millet Meclisleri Ekim ayı toplantılarından şu üç ortak payda çıkmış.
1. IŞİD bir terör örgütüdür, Beşar Esad bir diktatördür. 2. Son dönemde IŞİD protestoları sırasında gerçekleşen olayların hem öncesi hem sonrası için taraflar sağduyulu olmalı. 3. Hem eylemler hem de eylemi gerçekleştirenlere yapılan müdahaleler hukuki zeminde olmalı.
Gördüğünüz üzere bunlar daha çok sağduyunun, hukuka verilen önceliğin sesleri.
Zaman çabuk geçip gidiyor. Daha dün Ekim toplantılarının hazırlıklarını yaparken geldik Kasım'a.
Türkiye Küçük Millet Meclisleri Kasım toplantıları 1, 2 ve 7 Kasım tarihlerinde 22 ilde. Bu sefer masaya yatıracağımız konu iç güvenlik paketi ve yaşamımıza getirebilecekleri.
Başbakan Davutoğlu, AK Parti grup toplantısında iç güvenlik paketini açıkladı.
Jandarma ve Sahil Güvenlik Komutanlıklarının atama ve sicil yetkilerinin doğrudan İçişleri Bakanlığı'na bağlanmasıdır. Jandarmalarımız İçişleri Bakanlığımızın tayin edeceği özel bir kıyafet giyecekler. Elinize molotof kokteyli aldığınız anda toplantı ve gösteri hakkı biter, şiddet eylemi başlar. Molotof bir saldırı aracıdır. Maskeler takarak, yüzlerini tümüyle kapatarak şiddet amaçlı bir şekilde sokağa çıkanlar potansiyel suçlu muamelesi görürler. Polisimize 24 saat gözaltı yetkisi veriyoruz. Kolluğun görevlerini nasıl kullandığını denetlemek amacıyla AB Avrupa Birliği standartlarına uygun bir şekilde Kolluk Gözetim Komisyonu kurulacak.
Davutoğlu'ndan az önce dinlediğimiz bazı noktalarına değindiği iç güvenlik paketini biraz daha açtık. Eleştirilen pakette bonzai ile mücadele, pasaportların emniyetten değil de nüfus müdürlüklerinden alınması gibi herkesin hemfikir olduğu konular da vardı. Zaten kimse onlara itiraz etmedi.
İtirazların ve eleştirilerin yoğunlaştığı noktalar demokratik hak ve özgürlüklerle çeliştiği düşünülen maddelerle ilgiliydi. Bu maddelerle ilgili mevcut durum ne? Paket ne diyor? Sadece bununla da yetinmedik. Gazeteci yazar Celal Başlangıç'tan bu haliyle paketi değerlendirmesini istedik.
İç güvenlik paketi ve öne çıkan maddeleri.
Maskeyle eylem. Mevcut durumda eylemlerde yüzü kapalı eylemcilere ve elinde pompalı tüfek bulunanlara TCK'ya göre 6 aydan 3 yıla kadar hapis cezası veriliyor.
Pakette maske kullanmak suç kapsamında değerlendiriliyor. Eylem alanına silahla girişe izin verilmiyor. Hapis cezası ise 2,5 yıldan 4 yıla çıkartılıyor.
Gezi eylemlerine dünyanın 7 başkentinde destek eylemleri yapıldı ve eylemciler vendetta maskeleri taktılar. Kimse müdahale etmedi. Molotof kokteyli kullanımı. Mevcut durumda molotof kokteyli yakıcı ve patlayıcı madde olarak değerlendiriliyor. Bireysel kullanımına 8 yıl, örgütsel kullanımına 12 yıl hapis cezası veriliyor.
Pakette molotof kokteyli saldırı silahı olarak tanımlanıyor ve molotofa karşı polise silah kullanma yetkisi veriliyor.
Celal Başlangıç bu iki değişikliği değerlendiriyor.
Maskeyle gösterilere katılmayacak, işte molotof kokteyli atılmayacak. Aslında bunlar tabii ki toplumsal hakların terörize bir biçimde kullanılmasına yol açan durumlar. Niye gösteriler bu hale geldi? Çünkü en küçük barışçıl gösteriyi bile copla, gazla, panzerle bastırmaya kalkınca karşısında böyle bir tepki gördü. Maskeli gösteri yapılmayacak bu yasal değişikliğe göre, molotof kokteyl atılmayacak. Tamam. Peki o zaman şunu soralım. Polis en barışçıl gösteriyi, insanların en sıradan demokratik haklarının kullanılmasını copla, tazikli suyla, panzerle bastıracak mı? Bu gösterileri terörize eden güvenlik kuvvetlerinin ta kendisidir. Ve şimdi önlem olarak gösterileri susturmaya çalışıyorlar, gösterileri engellemeye çalışıyorlar. Önce polisin bu orantısız şiddet kullanımını önlemeleri gerekiyor.
Gözaltına alınma. Mevcut durumda polis şüpheliyi savcının emriyle en fazla 24 saat gözaltında tutabiliyor. Gözaltı süresinin uzatılması ise sadece hakim kararıyla oluyor. Ayrıca şüpheli en geç 2 gün içinde hakim karşısına çıkartılmak zorunda.
Pakette polise savcı kararı olmaksızın 24 saatlik gözaltı yetkisi veriliyor. Polis bu yetkisini bir üst amirinden ya da mülki amirden onay alarak ve savcıya bilgi vererek kullanabilecek. Savcı gözaltı süresini 48 saat uzatabilecek ve şüpheli en geç 4 günde hakim karşısına çıkarılacak.
Celal Başlangıç bu değişiklikleri yorumladı.
Yapılan her toplumsal muhalefeti, her karşı çıkışı kendine karşı darbe olarak algılayan iktidar doğal olarak bütün karşısındakileri de kendisine darbe yapacak diye algılıyor. Bu yüzden de bütün gösterileri engellemek istiyor. Suç işlemeden bir takım insanları suçlu ilan ederek enterne etme çabasıdır. Ki bu çok kolay başa çıkacakları bir çaba değildir. Bu ancak psikolojik açıdan bakınca iktidarın korkusunu ve kendi korkusundan kaynaklanan bir davranış biçimiyle halkı korkutmayı hedefleyen girişimdir. Ama bunun yasal olarak pratikte bir sonucu olacağını düşünmüyorum.
Bu arada Meclis Adalet Komisyonu'nda görüşülen yargı paketini de hatırlamakta fayda var. Zira komisyondaki pakette polisin dinleme, arama, el koyma yetkileri genişletilmiş durumda. Ayrıca hakim kararıyla avukatların bazı dava dosyalarını incelemesi engellenebilecek. Celal Başlangıç'tan tüm bunları birlikte değerlendirmesini de istedik.
Bu paket aynı zamanda savunma hakkına da ciddi biçimde darbe vurmaktadır. Ki ben bu hakkın, bu yasal değişikliğin Anayasa Mahkemesi'nden döneceğini düşünüyorum. Çünkü avukatlar suçlanan müvekkillerin neyle suçlandıklarını uzun süre öğrenemeyecekler. Dosyalar gizli kalacak. Yani nedir gizli olan? Örneğin şu anda Bingöl davası gizlidir. Yakın zamana kadar bütün güvenlik güçleriyle ilgili soruşturmalar, bütün güvenlik işleriyle ilgili açılan davalarda yayın yasağı vardır. Ne vardı? Yakın zamana kadar IŞİD'in elindeki diplomatlarımızla ilgili yayın yasağı vardı. Şimdi bu kadar yayın yasağının olduğu bir yerde bir de sen avukatların savunma yapma hakkını engellemek için müvekkilini suçlayan belgeleri ona vermekten geri durursan, öyle bir yasal madde getirirsen zaten bunu ne çağın hukuku kabul eder, ne Anayasa Mahkemesi kabul eder. Bunlar kabul etse bile Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden dönecek değişimlerdir bunlar.
Telefon dinlemeleri. Mevcut durumda dinlemeler ancak talimatla İçişleri Bakanlığı müfettişlerince denetleniyor.
Pakette suçun önlenmesi ya da kısa süreli bir istihbarat dinlemesi gibi dinlemeler meclisteki partilerin oluşturduğu bir komisyonda dinlenip kayıt altına alınacak. Tüm dinlemelerle ilgili meclise hesap verilecek. Bakanlık ve Başbakanlık Teftiş Kurulu talimata gerek olmadan dinlemeleri denetleyebilecek.
Meclis Adalet Komisyonu'nda görüşülen yargı paketini hatırlatmakta da fayda var. Geçtiğimiz Mart ayında dinlemeler Ağır Ceza Mahkemesi'nin oy birliğiyle vereceği karara bağlanmıştı.
Şimdi ise yargı paketiyle iletişimin tespiti yani dinleme kararı alınması kolaylaştırılıyor. 3 ağır ceza hakiminin oy birliğiyle değil sadece bir sulh ceza hakiminin kararına bağlanıyor. Celal Başlangıç'tan son olarak bunu da yorumlamasını istedik.
İktidar özellikle 2013 yılında kendini korumak için yaptığı değişikliklerde neredeyse telefon dinlemek için ağır ceza mahkemelerinin oy birliğiyle karar almasına, yani 3 hakimin de evet demesine kadar genişleyen bir zorluk getirmişti. Tabii bu demokratikleşmenin bir parçası olarak algılandı ve doğruydu da tabii sonuç itibariyle, ama bu değişikliğin arka planında yatan AK Parti'nin Fethullahçı savcılara, hakimlere karşı kendini koruması refleksiyle gelişmiş bir olaydı. Nitekim daha üzerinden işte bir yıldan biraz fazla bir zaman geçti. Bu sefer bütün bu verilen hak geri alınıyor. Olduğu gibi sulh ceza hakiminin tek bir kendileri tarafından atanmış mahkemenin de değil, tek bir hakimin vereceği karara kadar indirgenip kolaylaştırılıyor.
Merhaba, ben Cuma Gülcü, Batman Küçük Millet Meclisi girişimcisiyim. Kendi aramızdaki deyimiyle hamalıyım. İlk başladığımız günden bugüne ele aldığımızda çok fazla bir yol kat ettiğimizi rahatlıkla söyleyebiliriz. Hiçbir araya gelmeyecek olan gruplar Batman'da bir araya geldiler. Zaman zaman milletvekilleriyle birlikte birbirlerini dinlediler, görüşlerini dile getirdiler. Varsa eleştirileri ve çözüm önerilerini sundular. Tabii ama şöyle dersek istediğimiz noktaya geldik mi? Hayır, daha yol almamız gereken çok fazla yer var. Ama zamanla, azimle ve isteyerek bunu yapacağımıza inanıyorum. Batman'da çok dinamik bir sivil toplum örgütü var. Onlar istedikleri takdirde bu güzel ortamı daha da ileriye götürebileceklerdir. Buna inanıyorum.
Söz uçar, yazı kalır. Hiçbir söz boşa gitmiyor. Bütün tutanaklar internette yayınlanıyor. Tüm tutanakların ortak payda raporu da o ay bitmeden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir basın toplantısıyla kamuoyuna açıklanıyor. Yani hiçbir şey uçup gitmiyor. Dileyen geçmiş toplantılarda neler konuşulduğunu, sivil toplumla siyasetin yaklaşımını tutanaklardan öğrenebiliyor. Bundan sonrası o konu ile ilgili sivil toplum örgütlerinin işi. Bir de kardeş çalışmamız TBMM, Sivil Toplum Ortak Çalışma Grupları veya DDA Denge ve Denetleme Ağı'nın işi.
Çok sık sorulan sorulardan biri de bir konuşmacı süresini aşarsa ne yapmalı?
Mikrofonunu kesmemeli. Zorla onu oturtmaya kalkmamalı. Ama zaten arkada kronometre akıp duruyor. Süresini aştığı vakit başkaları da görüyor bunu, kendisi de görüyor. İster istemez derliyor, toparlıyor. Buna rağmen bir miktar aşanlar oluyor. Gözlerini oradan ayırıyorlar mahsus <laughs> görmezden gelmek için. Olsun. Konuşması bitince durduruyoruz. Diyoruz ki 22 saniye borçlusunuz, bir dahaki konuşmanızdan kısacağız. Bu yöntem gayet iyi gidiyor. Kimse kimseye de gücenmiyor ama bu kronometre sistemine başladığımızdan bu yana gerçekten derli toplu yürümeye başladı programlarda.
Kasım ayında iç güvenlik paketi ve yaşamımıza getirebileceklerini konuşuyoruz. Bakalım Türkiye Küçük Millet Meclislerinden çıkacak ortak payda raporu ne gösterecek?
Programı bitirirken tekrar 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyelim. Hoşça kalın.